Yıkılacak şeklinde bir rapor var herhalde.
O sayı az. Bir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu en son çalışmada kesin ve ağır hasarlı binaların sayısı 1600 civarında.
1600 civarında.
1600 civarında, bunlar köyler de dahil.
Köylerle beraber.
Köylerde. Ya Çatalca'ya girdiğinizde zaten biliyorsunuz şöyle pat pat diye şöyle bir saysanız gözünüzü aç, kapatın pat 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 sayarsınız.
Hangisi yıkılır diye şöyle çekecek.
En az 20 tane bina sayarsınız. Bu işi bilmenize de gerek yok.
Yıkılacak şimdi. Evet.
Görünüyor, bina kendisini gösteriyor zaten. Birinci aşama devletle ilgiliydi. İkinci aşama, bu söylediğiniz üçüncü aşama aslında.
Evet.
Bu üçüncü aşamayı aslında ilçe belediyesi olarak, ilçenin STK'ları olarak bizler bununla hep birlikte mücadele edebiliriz ve çözebiliriz. Şunu bilelim artık ya. Allah korusun diyorum tabii. İstanbul depreminde Çatalca'ya ulaşımın olacağını ben şahsen tahmin etmiyorum. O yüzden biz bize kalacağız.
Biz bize mi kalacağız?
Biz burada kendi ekibimizi kurmamız lazım. Bununla ilgili gönüllü müdahale ekiplerimiz olması lazım. Bunun çalışmalarını biz bir parti olarak yapıyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bunun dışında
Neden sadece parti olarak Sayın Başkanım? Yani ben de bu noktada hani sizin yapınızı da çok iyi biliyorum. Sizin kafa anlayışınız bundan 25-30 yıl önceki siyasilerin kafa anlayışı. Hadi kol kola girelim bu ilçe içinse bir arada yapalım bunu anlayışına sahipsiniz siz aslında. Hani bugün yerel yönetimle, kaymakamlıkla, diğer bütün siyasi parti ilçe başkanlıklarının işte hepsinin gençlik kolları vesaireleri vardır. Bunu hep beraber koca bir ilçe olarak yapsak daha iyi değil mi?
Bahadır'cığım elbette yapmak lazım. Ben o taraftarım. Yani ben bunu söylerken de rahatsız oluyorum parti olarak. Olur mu? Çatalca olarak, Çatalca gönüllüleri koyalım adını.
Evet.
Çatalcalılar koyalım. Neyse. Ama bak karşımızda ne kadar da bir şeyler anlatsalar da samimi olmayan bir grup var. Bakın mesela geçen ben öyle inanıyorum. Çünkü bana öyle hissettiriyorlar. Bana öyle geçti. Çünkü bana biri eli uzatsa ben ona 100 adım giderim. Biliyorsun, az çok tanıyorsun. Bu belediyede olabilir, kaymakamlık da olabilir. Geçen depremle ilgili kaymakamlıkta toplantı yaptılar.
Evet.
Kimleri çağırdılar? Bilginiz var mı?
Hangi toplantı?
STK'ları çağırdılar.
STK'lar.
Yani depremle ilgili işte evet.
Acil toplantı olduğu zamanı mı diyorsunuz? Evet. Eftal arkadaşımız da orada.
Evet, STK'ların başının temsilcilerini çağırdılar. Ya buranın en büyük STK'sı partiler ve daha dinamik, daha rigid, hızlı bir şekilde kitleye ulaşabilen bir yapısı var. Niye çağırmıyorsunuz? Yani oraya CHP'yi çağırın, İYİ Parti'yi çağırın, MHP'yi, MHP oradaymış galiba. Daha diğer partileri falan çağırın. Niye çağırmıyorsunuz?
Bunu hep birlikte sahiplenmemiz lazım. Oradaki o göçüğün altındaki kişinin sadece bir A partisi diye bakmamak lazım. O benim vatandaşım, o benim arkadaşım, o benim dostum, belki ailem yani yarın Çatalca'da olduğu zaman. O yüzden birlikte mücadele edelim. Yani o birlikte Çatalca'yız. Çok güzel bir slogan ama altı boş gerçekten. Neden? Ben 4 yıldır ilçe başkanlığı yapıyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Deprem komisyonu hep kurarız. Bir defa toplantıya çağrılmadı. Bununla ilgili hiçbir çalışma olmadı.
Belediye meclisinde diyorsunuz.
Tabii tabii Çatalca Belediye Meclisi'nde.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu ilçelerle ilgili bir deprem raporu var. Ya onunla ilgili alıp da bir bilgilendirme yapılmadı.
Şimdi o deprem raporunda 40 tane mahalle diyor. <laughs> Bazı şeyler.
Onun bir tanesi İhsaniye'deki Pınarca.
Pınarca'yı da mahalle olarak mı kabul ediyor?
Pınarca. Mahalle olarak bakılmış. Yani Pınarca ben sordum 39 40 <laughs> 40 Pınarca.
Ya ben bana çok ilginç ya 39 dedi, şey dedi. Sonra haritanızda o da gündem oldu. Oradaki haritada Murat Bey, Nakkaş,
Ha, ya bakın orada mesela sosyal medyada yaptılar. Aslında biz sorunun detayında boğuluyoruz.
Bahşiş
Sorunun özü, biz orada geçen gün deprem anında ne yapmamız gerektiğiyle ilgili bir çalıştay yaptık partide. İlle partililer değil, partili olmayan insanlara da çağırdık ve bu konuda deneyimleri olan, iyi bir eğitmen olan bizim itfaiye amirini de çağırdık. Çok güzel bilgiler verdi. Deprem anında yapılması gereken şeylerle ilgili. Gündemimiz buydu. Ben de onu sosyal medyada resimlerken depremi vurgulamak istemiştim. Yani orada sadece Murat Bey ya da Bahşiş falan değil, Ferhat Paşa da yok. Yani kale içi de yok. Anlatabildim mi? Orada sadece gündem olarak deprem gündemi. Çatalca'da deprem diye yapmıştık ama ya onun altından bir şey ararsanız, kötü bakarsanız kötü görürsünüz. Ben karşımdaki insana iyi bakarım. İyi bakarım, iyi olmasını isterim. Orada bakan arkadaşlar biraz daha politik bakıyorlar. İşte ya bu böyle. Mesela geçen gün gazetede gündem dışı ama HDP ile ilgili geldi partime, misafirlerim oldu. Ben karşıladım. Gazetede farklı yazıyorlar ve bunu da belediye bütün şeylerde ne derler, kahvelerde bedava dağıtıyor. Şık değil bu. Benim Mesut Üner partime geldi de ben kapımı mı kapattım? AK Parti ilçe başkanı Yusuf Bey benim partime geldi de kapımı kapattım. MHP ilçe başkanı bana geldi, ben MHP ilçe başkanına da gittim. MHP ilçe başkanı bana geldi de kapımı mı kapattım? Yok öyle bir şey. Sizin dediğiniz gibi eğer bu ülkede birlikte bir şey yapacaksak, ülkeyi bir yerlere getireceksek birlikte olacağız. Sadece senin kurtuluşun ya da benim kurtuluşumla bu ülke ayağa kalkmaz. Depremin o enkaz altında siz de olacaksınız, ben de olacağım. Biz birbirimize orada sahip çıkacağız. Şu anda mesela Hatay'da, Adıyaman'da, Maraş'ta enkaz altında AKP'li oldu, enkaz altında CHP'li oldu diye bakmıyoruz.
mi koyarsınız? Bütün siyasi partilerin, ben buradan belediye başkanına da, ilçe kaymakamına da, bütün siyasi parti ilçe başkanlarına da sesleniyorum.
Hemen hemen hepinizin içerisinde bu oluşumda olabilecek, bu oluşumu güçlendirecek ekipler kurabilirsiniz. Belediye başkanı belediye içerisinde de ekipleri kuracağını söylüyor ama şimdi biz Çatalca merkezdeyken bir Dağ Yenice'ye nasıl yetişeceğiz? Biz işte efendim bir İnceğiz'e nasıl yetişeceğiz? Bu noktada da o mahallelerde de küçük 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 gruplar halinde demin de bahsettiğimiz gibi hangi siyasi partiden olduğu sorgulanmadan gönüllülük esasıyla ekipler kurulmalı.
Kesinlikle katılıyorum. Yani mesela itfaiyenin gönüllü itfaiye diye bir birimi var. Şimdi biz buradan daha inceye de özür dilerim gidemeyebiliriz.
Öğrenci daha yenice tabii.
Gidemeyebiliriz yani. Yani bütün bu mahallelere biz de mesela buradan Çakıl bizim iki adım ilerimizde ama ulaşamayabiliriz. Biraz önceki söylediğiniz o güzergahların kapanabilme ihtimali de var.
Evet.
O yüzden oradaki insanı da kurmak lazım. Belki bu gönüllü itfaiye birimi bizim Çatalca Belediyesi'nde şöyle de olabilir. Gönüllü sivil savunma memurları, birimleri o itfaiyenin içerisinde de olur. Çünkü orada o insana müdahale edecek kişinin bir de göçük altında kalmaması da lazım. Yani bu depremde onu da gördük.
Onun için şöyle yapmak lazım herhalde başkan. Tabii bu çok böyle espriyle söylenecek bir şey değil ama hedefinizde 250 kişi varsa en azından 500 kişilik ekip oluşturmanız gerekiyor. Hani altta kalabileceği, tabii altta kalabileceği düşüncesiyle.
Evet. Ayrı ayrı bir bölgelerde.
Yani bir vereceğin fireyi düşünmen gerekiyor.
Doğru.
Kimin kimi kurtaracağı belli olmaz çünkü.
Doğru.
Allah da bizi inşallah enkaz üstünde olanlardan nasip etsin ki faydamız dokunsun diyorum ben.
Allah korusun. Bütün vatandaşlarımızı Allah korusun ama bu bir gerçektir. Bu gerçekle yaşamayı da öğrenmemiz lazım. Tedbir de almamız lazım. Toplanma alanlarıyla ilgili de söylediniz.
Evet, onu söyleyeyim.
Geçen gün sizin dediğim gibi röportajınızı dikkatle izledim. Toplanma alanı derken aslında şu olması lazım. Evet, park alanları vesaireler elbette onlar da bir toplanma alanıdır ama ya insanların o toplanma alanında ihtiyaçlarını görebileceği birimler olması lazım. WC'lerin, lavaboların üzerlerini değiştirebilecekleri bir alanlar olması lazım. Aslında bunlar için okullar önemli. O yüzden ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve kaymakamlık bütün okulların tetkikini yaptırarak okulların sağlam olup olmadığına bakmak lazım. O okul alanları önemli. Pazar alanları önemli bizim bu aşağıdaki pazar alanımız ya da onun gibi Ferhatpaşa'da yapılan alanlar gibi. Buralar olması lazım ama vatandaş da bunları bilmesi lazım. Billboardlarda falan Çatalca Belediyesi ya da kaymakamlık toplanma alanlarını insanların kafalarına enjekte etmesi lazım. Bu Japonya'da yapılıyor. Adam çocuk ilkokuldayken bile, ilk öğretimdeyken bile ne olacağını, ne yapacağını biliyor.
Nereye gideceğini mi biliyor?
Deprem anında adamlar 9'la mücadele ediyor. Biz o şiddetlere daha geldiğimizde ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani Deprem anında ne olacağını bilmiyoruz.
9 diyorsun başkan, El Fatiha. <laughs> Yani 9 diyorsun.
Yok. Japonya için söyledim onu ama.
Ay ben 9 deyince yani 9'u görsek daha böyle El Fatiha yani.
<laughs>
Ay şimdi ben hep şeyindeyim ama aslında çok zor. Gerçekten gelen depremzedelerimiz var.
Evet.
Mesela 1200'e yakın depremzede geldi Çatalca'ya. Her biri bir yerlere yerleştirildi. Ama tabii ki geçen gün bir tanesiyle sohbet ediyoruz. Her şey var. Arabası, evi, iş yeri ama şu an hiçbir şey yok.
Doğru.
Yani o noktada ben şunu da belirtmek istiyorum. Gelen depremzedelere bir mülteciymiş gibi bakmayın. Yani bunu çok iyi bilin.
Doğru.
Bir mülteci gibi bakmayın. Onlar gerçekten sizler bizler gibi insanlardı ama her şeylerini kaybettiler. Ve bugün bizim misafirimiz her şeyden önce. Öyle davranmakta fayda var. Siz de deprem bölgesine tırlar da gönderdiniz bildiğim kadarıyla.
Evet, yani biz ilk günden başlayarak Büyükşehir'in ve il başkanlığımızın nezdinde buradaki yardımsever vatandaşlarımızın hazırlamış olduğu erzakları yönlendirdik. Burada şöyle bir şeye değineyim. Mesela ben çocukluğumdan beri işte bir kurban kestiğimiz zaman Kızılay'a verirdik. Kan bağışı yapıldığı zaman gelirdik meydanda hemen kanımızı verirdik. Bir insana yardımımız olsun diye. Bu kurum artık iyice dejenere oldu. Ya son zamanlardaki yapılan güvenilmiyor.
Güvenmiyor musunuz?
Yani ben değil, toplum da güvenmiyor.
Direkt yani soru soruyor. Güvenmiyor musunuz?
Toplum da güvenmiyor. Ben de güvenmiyorum. Ben de güvenmediğim için Kızılay'a yardım da yapmıyorum. Doğal olarak siz de başlıyorsunuz başka yerlere yönlenmeye. Bu kurumun acilen ayağa kalkması lazım. Devletin bu kurumu insanların gözünde güvenilir hale getirmesi lazım. Çünkü bu önemli. Bu kurumu bitirdiğimiz zaman bu cumhuriyetin kurduğu, cumhuriyetle birlikte kurulan bir kurum. Bunu yok ettiğiniz zaman cumhuriyetin bir kolunu yok etmiş oluyorsunuz. Bu birimleri el birliğiyle ayağa kaldıralım. Siz yapamazsınız. Ben yapamam. Bana der ki bir çadır gönder, ben gönderirim. İki çadır gönderirim, sonra yapamam. Ama Kızılay öyle değil. Kızılay bu ülkenin birçok insandan destek alıp elinde malzemesi bulunan bir kuruluş ve çok daha hızlı ulaştırabilecek durumda. O yüzden o da kendini bir eleştiri yapması lazım Kızılay'ın. Olması.
Başa döneceğim. Şimdi Çatalca Belediye Başkanı bir plan notu eklediğini söylemişti. Sonrasında tekrar bunu revize etmeyi düşündüğünü ve bu noktada da sizlerle bir araya gelmek istediğini, meclis üyelerinizle vesaire işte diğer bütün siyasi partilerle bir araya gelip Çatalca'nın bu yeni revizyonunu tartışmamız gerekiyor. Ona göre bir karar almamız gerekiyor diye. Siz bu noktada var mısınız?
Ben o konuşmaları dediğim gibi dinledim. Tekrar tekrar söylüyorum ama başkanın orada bir şey söylemişti. Plan notlarına kapalı çıkmaları, yani çıkmaları iptal edeceğim.
Çıkmaları iptal edeceğim diye.
Doğru zaten. Binaların çıkma yapılması sıkıntılı. Yani düşünseniz elinizi böyle uzatıyorsunuz. Sürekli uzatıyorsunuz.
Ve üzerine de bir yük koyun. Bu eliniz belli bir süre sonra düşecektir yani. Çok böyle ne diyeyim size basit gibi geldi ama basit, hayır hayır, basit gibi geldi ama yani bu bir sıkıntıdır ya.
Çırpmaların olduğu yerden böyle uzaktan mı geçelim? Ya fizik kuralı her şeyden önce öyle bakalım.
Yani evet. İmar planında o düzeltme yapılması lazım ama Bahadır Bey şöyle, sorun aslında o plan oradaki o binanın yenilenmesi değil. Biraz önce söylüyoruz ya, kentsel dönüşüm böyle olmaz. Biz yerinde dönüşüm yapıyoruz. Bu binayı yenilediniz. Bu binayı yenilemeniz sorunu çözmüyor. Ada bazında yapmak lazım bunu. Mahalle bazında yapmak lazım. Çünkü buradaki şu binanın yeni olması yanındaki binaların da yeni olmasını gerektirir. Bu olmazsa bu binaya zarar verir zaten.
Bu düşüncenizi hiç söylediniz mi? Yani hiç bugüne kadar dile getirdiniz mi?
Ben Mesut Bey'le bir tek otoparkların yapımları döneminde bir araya geldim. Sağ olsun o zaman bir briefing verdi. Ondan sonra bir daha bir araya gelmedik.
Yani
Ben sosyal medyada soruyorum ama bir türlü size cevap da vermiyor. <laughs> Evet.
sosyal medyada soruyorsunuz kendisine ama şöyle bir şey var. Tabii birebir hiç karşılaşmadınız mı? Karşılaştığınız olmuştur. Yani bu konu şöyle söyleyeyim.
Karşılaşıyoruz tabii canım ama
Yani demin de söyledim. Deprem konusu. İşte bu Çatalca'da gönüllülük esaslı olan konular. Özellikle bu acil durum konusu bana göre deprem konusu. Ne zamandır? 1999'dan beri diyoruz ama bunun daha da öncesi var aslında. Yani 1980'li yıllarda 1977'de olan şey 1877'de olanı ve her 100 yılda bir tekrar eden depremi bilmiyor muyduk? Hepimiz biliyorduk. Ama 99'da meydana gelen deprem sonrasında daha farklı bakmaya başladı herkes. 99'dan bu yana Çatalca'da ne yapıldı? Şimdi bunu tartışırım ben her şeyden. 99'dan bu yana ne yaptık ya?
hiçbir şey yapılmadı.
Hiçbir şey. Belediye iş adı mesela, bunu hepimiz çok konuştuk. <clears throat> Çok konuştuk. Çok fazla telaffuz ettik. Hatta sizin ilk döneminiz belediye başkanlığı, ilçe başkanlığındaki ilk o birkaç zamanınız orada geçti.
Evet.
Korkarak durmadınız başkan.
Doğru. Doğru.
Korkarak durduk yani.
Doğru.
Buna rağmen Çatalca'da 99'dan bu yana hiçbir şey yapmamışlar bu anlamda. Bir tek yani sizin bir <laughs> aşağıdaki onayını verdiğiniz bina var.
Bina. <laughs>
Başka bir şey yok. Varsa bana biri göstersin Çatalca'da.
Ya oradaki görev yapan, o dönemki görev yapan arkadaşlarda algı şuydu. Kentsel dönüşüme girdiğiniz zaman harç ödemiyordunuz belediyeye. Harçtan muaftınız. O da
Ya para girmeyecek diye mi yani bütün olay?
biraz oydu galiba.
O zaman siz mimardınız. Tamam, işin doğrusunu söylüyorum.
Mimarlık yapıyordum.
O zaman teknik işleriniz vardı.
Teknik yapıyordum. Yani siyasi şeyim yoktu.
Belediyede vardı. Yani bu noktada yok şey vardı canım. İlçe başkanlığı adaylığınız vesaire çok vardı da.
İlçe başkanlığım yoktu. Adaydım ben.
O noktada evet para girmeyecek diye belediye uzak durdular.
Kısmen.
Kısmen. Ama şimdi kimse bu işten uzak duramaz diye düşünüyorum.
Kesinlikle hepimiz bu taşın altına elimizi koymamız lazım. Bu işin de öncülüğünü yapacak olan burada yerel iktidardır. Belediye, sayın belediye başkanıdır, sayın kaymakamdır. Bizleri toplasın. Bakın mesela geçmiş dönemde rahmetli Cem Kara İlçede görev yapan mimarları, mühendisleri, yapı denetimleri, müteahhitleri birkaç defa toplayıp sohbet ederdi. Aslında bu önemli. Çünkü biz her şeyi dört dörtlük yapıyoruz ama uygulamada acaba sıkıntılar var mı? Uygulamada karşılaşan kimler var? Hangi bölümler var? İşte mühendisler, mimarlar, kalfalar belki. Kalfalarla oturmak lazım. Müteahhitler. Bütün bunlarla bir oturup bu süreci hızlı bir şekilde atlatmamız gerekir. Belediye başkanı bize bir çağrı yapsın. Sayın Başkan bizi çağırsın, biz bir düşüncelerimizi aktarırız. Ya şey değil, burada bu deprem siyaset üstüdür. Siyaset üstüdür ve önümüzdeki süreçte de bu ülkenin gündemi hep deprem olacaktır. Çünkü kesin çözüm getirmediğiniz sürece hep parça parça çözüm üretmeye çalıştığımızda bu yerinde dönüşüm dediğimiz tarzına gittiğinizde bununla hep karşılaşacağız. O yüzden Çatalca bizim, Çatalca'yı biz seviyoruz. Yani Çatalca'yı çok daha iyi yerlere getirmek istiyoruz. Yapılması gereken şeylerle ilgili de radikal karar alınması gerekiyorsa hep birlikte alırız ve onu da o taşın altına ben partim olarak elimi sokarım.
Mimar olarak da tabii var.
Mesleki anlamda da yaparım. Şimdi mesleğe biraz uzağım Bahadır ama yani bıraktım.
Meslek Bıraktınız mı başkanım? Hiç şeyiniz yok mu? İlişkiniz yok mu anlamda?
Sayın Başkanım en son konuşmalarında il başkanımız kesin talimatı vardır. Ben yapmıyorum. Yaklaşık ben ilçe başkanlığının adaylığım sürecinde de yapmadım. Ben 10 yıldır yapmıyorum. Bazen sosyal medyada ya da sokakta işte şirketimle ilgili şeyler konuşuluyordu ama ben o şirketi devrettim biliyorsunuz. Beni devrederken şeyler vardı. Yasalarda 2 yıl bekleme süresi falan vardı. Benim de aday ol sürecim hızlanmıştı. Olmadığı için bir arkadaşa devrettim. Hiçbir bağlantım yok. Bağlantımı bulan arkadaşlar varsa söyleyebilirler yani. Bazen öyle.
Nasıl görüyorsunuz havayı şu anda? Kılıçdaroğlu'nun adaylığı açıklandı. Tabii çok sancılı bir doğum oldu. <laughs> Hakikaten sancılı bir doğum oldu. Bir gün öncesinde yazılanlara bakıyoruz. Sonrasında 3 gün sonra yazılanlar. Ama sizin hiçbir şey paylaşımınız olmadı. Fevri şahsi hesaplarınızda da atraksiyonu bol bir paylaşımınız söz konusu olmadı. Süreci nasıl takip ettiniz? Nasıl tahmin ettiniz daha doğrusu, bir de onu sorayım.
Doğru da değil zaten. Genel Başkanımızın adaylığının açıklamasıyla ilgili Saadet Partisi'nin genel merkezindeydim. Daha sonra da genel merkeze de gittim. Oradaki havayı hep beraber soluduk. Çok hoş, çok güzel bir olaydı. Sayın Genel Başkanımızın da Cumhurbaşkanı adayı olarak ortaya çıkması gerçekten zaten en başından beri istediğimiz bir olaydı. Ya bu doğaldır zaten. Ben bir partinin ilçe başkanıysam genel başkanımın aday olmasını isterim.
Ve Sayın Genel Başkanımız son 4 yıl içerisinde, daha öncesi de var ama inanın çok güzel şeyler yaptı Bahadır Bey. Şöyle ki beş benzemez bir ki partileri bir araya getirdi. Bir konsensüs sağladı.
Sadece yani şöyle, sadece Kılıçdaroğlu'nun bir araya getirmesi baktığınız zaman, yoksa Meral Akşener'de bir şey yok mu?
Ya elbette bu altılı masanın her bireyi özveri gösterdi.
Her biri için.
Bu masaya oturdu. Çünkü sonuç Türkiye. Ya bu olay burada birileri eğer yok olma pahasına da bu masada durmak zorunda. Bunu başka türlü atlatamazsınız.
Bu masada HDP var mı sizce ayrıca? Yani kıyısında, köşesinde.
Yok masada altılı masa diye geçiyor zaten.
Altılı masa diye geçiyor.
Altılı ittifak diye geçiyor.
Kıyısındaki ama edilen şeylerden bir tanesi. Mehmet Çoban milletvekili adayı olur idi. O süre geçti. Yani bir daha adaylık falan söz konusu değil herhalde. Belediye başkan adaylığı düşünüyor musunuz?
Siyaset yapan insanların elbette hedefi olması lazım. Hedefsiz bir siyaset yapılmaz. Hedefe koşmak için mücadele edeceksiniz.
Yani elbette. O yüzden
Düşünüyorum ama onu şu anda seslendirmenin bir anlamı yok. Çünkü önümüzde çok önemli bir seçim var. Türkiye bir yerden bir yere evrilecek. O yüzden şu anda ona kilitlendik. Ülkeyi rahat bir nefes aldıracak, ülkeyi demokratikleştirecek. Bu seçim bittikten sonra artık konuşalım. O yüzden çok şu anda gündemimde değil. Biz genel seçime kilitlendik.
Genel Başkanı
Sayın Genel Ama şu anda onu seslendirmenin bir anlamı yok. Bu sefer ya ülke bir yerden bir yere evriliyor diye bahsediyoruz. Demokrasi yok oluyor diye bahsediyoruz. Ha siz çıkıyorsunuz ben derseniz olmaz. Önce Türkiye. Türkiye'yi kurtaralım. Türkiye'ye bir rahat nefes aldıralım. Ondan sonra belediye başkanlığıyla ilgili, meclis üyeliğiyle ilgili ne konuşması gerekiyorsa konuşuruz. Ama ya bu bir...
şu anda ayrı. Kendiniz mi çıkarttınız bu sloganı yoksa başka biri mi?
Evet.
Bir yerden mi?
Bir ara böyle arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Bir tabii bu işin profesyonellerle.
Sizin çünkü böyle ince böyle gırgır kelimeleriniz çok olur. Onu ben biliyorum çünkü de.
Evet, evet. Hiciv yapmayı severim.
Hiciv yapmasını seviyorum.
İnsanlara böyle ince ince dokunmayı. Ya o konuştuk, oturduk bu Çatalca ile ilgili bir slogan bulma adına birkaç böyle bu işin üstadlarıyla oturduk. Orada sohbet ederken farklı bir şeyden Çatalca'ma dokunma diye geldi. Çünkü o dönemlerde sağ olsun Sayın Başkan bizim elimize çok meta veriyordu. Konuşacak şeyler, kaçak binalar vesaire falan. Sonra da biliyorsunuz Mesut Üner, tersinden okuduğunuz zaman Üner Mesut. İşte yani o da çok hoş oldu. Oturdu diye düşünüyorum. Yani güzel oldu. Hoş bir espri.
Paylaşacağız. Başka son olarak söylemek istediklerim varsa alayım.
Bahadır, çok teşekkür ederim gerçekten. Dediğin gibi böyle ansızın oldu bu röportaj.
Verdiğin emek için teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ya Çatalca'yı seviyoruz. Ortak paydamız Çatalca ve inan sen de tanıyorsun. Daha önce de konuştuk. Benim öyle kaprislerim, egolarım falan yok. Çatalca'nın çok daha iyi yerlerde olması için elimizden ne geliyorsa bir Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olarak bunu yapmaya hazırım. Örgütüm de buna hazır. Biz de zaten konuşmalarımız, belediye eleştirmelerimiz, Sayın Kaymakam'a yaptığımız bazı çıkışlarımız vesairelerimiz hepsi inanın Çatalca için. Bireysel anlamda herhangi bir şeyim yok. Çünkü ben bu şeyi gördüm. Toplum istiyor. Çatalca gerçekten çok daha iyi şeylere layık. Bunun için de biz elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederim.